Herkese selam. Bazen Türkçe'de karşımıza öyle bir cümle çıkar ki bu nereden başlıyor, nerede bitiyor diye düşünürüz, değil mi? İşte bugün bu karmaşık görünen yapının ardındaki o basit ve şık mantığı, yani cümlenin şifrelerini hep birlikte kıracağız.
Mesela şu cümleye bir bakın. Mutluluk, elin erişebileceği çiçeklerden bir demet yapma sanatıdır. Evet, yani ilk bakışta insan bir duraksıyor, kabul edelim. Bayağı uzun ve karmaşık görünüyor.
Peki ama bir dil nasıl oluyor da böyle upuzun bir cümle kurabiliyor? Aslında bütün mesele bu soruda gizli. Gelin bu bulmacayı adım adım çözelim.
Zaten yola çıktığımız kaynakta da kilit soru tam olarak bu. Cümlenin bazı ögeleri neden bu kadar uzun? İşte bu sorunun cevabı bize bütün sistemin kapısını açacak anahtar olacak.
Tamam, şimdi işin en zevkli kısmına, yani bu bulmacayı çözmeye geliyoruz. Her şeyin başını biliyor musunuz? Lokomotifi bulmak. Çünkü bir cümle ne kadar uzun, ne kadar karışık olursa olsun aslında tek bir motorla çalışır. O motor olmadan cümle diye bir şey olmaz.
Mesela şuraya bakalım. Öğrenciler dersi dikkatlice. Bu şu anda bir cümle değil, değil mi? Sadece bir araya gelmiş kelimeler. Yani motorunu bekleyen vagonlar gibi duruyorlar. Ama sonuna tek bir sihirli kelime eklediğimizde dinliyor, işte o an her şey yerine oturuyor ve anlamlı tam bir cümle ortaya çıkıyor.
İşte cümlenin bu motoruna biz yüklem diyoruz. Cümlenin en ama en önemli parçası. Bütün diğer vagonlar, yani diğer ögeler doğrudan gelip bu lokomotife bağlanıyor. Unutmayın, yüklem yoksa cümle de yok. Lokomotifi bulduk, harika. Ama bir tren sadece lokomotiften ibaret değil, vagonları da var. Şimdi o vagonların taşıdığı kargoya, yani cümlenin diğer parçalarına bakacağız. Ve göreceksiniz ki bu kargo bazen tek bir büyük, bölünemez paket halinde geliyor.
Şu karşılaştırma çok önemli. Sol tarafta tonguç ya da kitap gibi tek kelimelik basit kargolar var. Ama sağa bakın, Tonguç'un kardeşi, Türkçe kitabı. Bunlar artık tek bir kelime değil, bir grup. Ve bu grupları asla birbirinden ayıramazsınız. Onlar tek bir birim olarak hareket ederler.
Bu bölünemez dediğimiz gruplarda genelde üç şekilde karşımıza çıkıyor. Tamlamalar, hepimizin bildiği deyimler ve fiilimsi grupları dediğimiz çok güçlü yapılar. Özellikle bu fiilimsi grupları için harika bir benzetme var. Elektrik süpürgesi. Aynen öyle. Nasıl ki süpürge önündeki her şeyi içine çeker, bu fiilimsi de kendinden önceki kelimeleri toplayıp kocaman, tek parça, asla bölünemeyen bir blok haline getiriyor.
Tamam, artık lokomotifi biliyoruz. Vagonlardaki bölünemez kargoyu da öğrendik. Peki bir cümleyi analiz ederken bu parçaları nasıl doğru sırada bulacağız? Karman çorman olmaması için bir sisteme ihtiyacımız var. İşte o sistemin adı yöntem.
Bu bir şifre gibi, yöntem. Cümleyi doğru çözmek için mutlaka uymamız gereken bir sıra bu. Önce Y ile yüklem, yani motor. Sonra Ö ile özne, yani işi yapan. Sonra N ile nesne. Ve en son geriye kalanlar, yani T, tamlayıcılar.
Peki durup soralım. Neden bu sıra bu kadar kritik? Yani kafamıza göre bulsak olmaz mı?
Çünkü aynı soru, mesela ne sorusu, hem özneyi hem de nesneyi buldurabilir. İşte yönteme uyup önce özneyi bulduğumuzda bu ikisini birbirine karıştırma ihtimalimiz ortadan kalkıyor. Sistem bu yüzden var.
Süper! Cümlenin ana iskeletini yöntemle artık rahatça çıkarabiliriz. Şimdi bu iskelete ruh katan iki küçük detaya daha bakalım. Geriye kalan o kargo türleri ne işe yarıyor ve cümlede vurgu nasıl yapılıyor? Yöntemin sonundaki o T vardı ya, yani tamlayıcılar. Onlar cümlenin zenginliğini artırır. Yükleme sorduğumuz nerede, ne zaman, nasıl gibi soruların cevabını verirler. Yani aksiyonun detaylarını eklerler.
Vurgu konusu ise bundan bile basit. Türkçe'de vurgu için tek bir kural var desek yeridir. Hangi kelimeyi veya kelime grubunu vurgulamak istiyorsan onu alıp lokomotifin yani yüklemin tam önüne koyarsın. Hepsi bu kadar.
İşte bu kadar. Artık elimizde bütün aletler var. Lokomotifi tanıyoruz, bölünmez kargoyu biliyoruz ve yöntem anahtarımız da cebimizde. Şimdi en başa o gözümüzü korkutan cümleye dönüp şifreyi kırma zamanı geldi.
Hatırladınız mı? Cümlemiz buydu. Evet, hala çok uzun görünüyor ama artık biz ona farklı bir gözle bakıyoruz. Artık ona nasıl yaklaşacağımızı biliyoruz.
Şimdi bakın ne oldu. Bütün o öğrendiklerimizi uygulayınca karşımıza çıkan şey aslında bir kelime yığını değil. İnanılmaz ama gerçek. Bu cümle sadece iki parçadan oluşuyor. Bir yanda özne, mutluluk, diğer yanda ise o devasa, bölünmez sandığımız tamlamanın ta kendisi, yani yüklem.
Evet, <laughs> yanlış duymadınız. O upuzun karmaşık görünen cümle aslında topu topu iki ögeden oluşuyormuş. İşin sırrı o ikinci ögenin kocaman ve bölünemez bir anlam paketi olmasında.
Peki bütün bu analizden çıkarmamız gereken ana fikir ne? Bu bize dil hakkında ne söylüyor? Buradan çıkaracağımız en önemli ders şu: dil sadece ardı ardına dizilmiş kelimelerden ibaret değil. Dil aslında bölünemez anlam bloklarından, yani tuğlalardan inşa edilmiş bir mimari. Bu tuğlaları görmeye başladığınızda en karmaşık cümlenin bile yapısını çözersiniz. Peki bir düşünün, sizin ana dilinizdeki bu bölünemez tuğlalar neler?